Herkese merhaba. Prostat büyümesinin ağrısız, kanamasız bir cerrahi tedavisi olduğunu biliyor muydunuz? Peki ya ameliyattan sonra sertleşme bozukluğu görülme ihtimalinin son derece düşük olduğu bir yöntem olduğunu biliyor muydunuz? Ben üroloji doçenti Doktor Uygar Miçooğulları. Bugün size dünyada kullanılan en güncel tedavilerden birinden bahsedeceğim. Prostat, idrar torbasının hemen altında yerleşmiş, içinden dış idrar kanalının geçtiği ve meni kanallarının içine boşaldığı bir organ, aynı zamanda bir salgı bezidir. Orta yaş ve üstü erkeklerde prostat büyümesi neredeyse kaçınılmaz bir sorundur ve bazı erkeklerde ciddi anlamda belirtilere sebebiyet verebilmektedir. Bu belirtiler sıklıkla idrarı tam boşaltamama, kesik kesik işeme, sık idrara çıkma, bazen idrar kaçırma, kanama gibi bazı belirtilerle ortaya çıkabilmektedir. İzmir Özel Can Hastanesi'nde öncelikle basit testlerle iyi huylu prostat büyümesi olup olmadığının ayrımına varıyoruz ve gereğinde multiparametrik dinamik difüzyon M R gibi daha üst düzey teknolojileri kullanarak neredeyse yüzde yüz oranında doğru tanıyla birlikte iyi huylu prostat büyümesi tanısını koyabilmekteyiz. Prostat büyümesi tedavisinde belirtileri olan hastalara öncelikle yaşam tarzı değişiklikleri ve ilaç tedavisi gibi tedaviler uygulamaktayız. Ancak ilaç tedavisinden fayda görmeyen hastalarda yakın bir zamana kadar en sık kullandığımız yöntemler olan transüretral rezeksiyon tur yöntemi ve açık ameliyat yöntemlerini zamanla daha az sıklıkta uygulamaktayız. Çünkü artık günümüzde tüm dünyada lazer enükleasyon cerrahileri uygulanmakta. Hastanemize de en güncel tedavi yöntemlerinden biri olan Thulium Fiber lazer ile lazer enükleasyon cerrahisini yapmaktayız. Bu yöntem minimal ağrı, minimal kanama ve sertleşme fonksiyonlarını çok az düzeyde etkilemesi nedeniyle tüm dünyada kabul edilmiş ve sıklıkla uygulanmış bir yöntem haline gelmiştir. Avrupa'da ve Amerika'da şu anda en güncel tedavi yöntemlerinden birini oluşturmaktadır. Üroloji kliniğimizde İzmir'de ilk defa ThuFLEP yöntemi, yani Thulium Fiber lazer ile lazer enükleasyon cerrahisi yöntemini uygulamaya başlamış bulunmaktayız. Cerrahi tedavi uyguladığımız hastalarımızdan son derece olumlu geri dönüşler almaktayız. Özellikle işeme sorunu olan hastalarımızın erken dönemde tanı ve tedavisi için, ayrıca yaşam kalitelerini en yüksek düzeyde tutmak için gerekli olduğu takdirde ThuFLEP yöntemi hakkında ayrıntılı bilgi almaları için hastanemize davet ediyoruz.